Uykusuz kalmak başta kolay gibi görünür ama aslında vücudun için tam bir işkence. Hadi bakalım, bir insan 7 gün boyunca hiç uyumazsa neler yaşar? Birinci gün, yorgunluk başlıyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Konsantrasyon düşüyor. Mikro uykular başlıyor. Birkaç saniyeliğine gözlerin kapanıyor. Kazalara açık hale geliyorsun. İkinci gün, vücut alarmda. Vücut strese giriyor. Kalp ritmin değişebilir. Baş ağrısı, mide bulantısı ve titreme başlar. Ruh hali sinirli, dengesiz, agresif. Üçüncü gün halüsinasyonlar başlar. Gerçeklik algın bozulur. Gördüğün bazı şeyler artık var olmayan şeyler olabilir. Zihnin sana oyun oynamaya başlar. Beyin kendini uyandırmaya çalışır çünkü iflas etmeye yakındır. Dördüncü gün hafıza ve konuşma çöküyor. Kısa süreli hafıza devre dışı. Cümle kurmak zorlaşır. Ne yaptığını hatırlamadan saatler geçirirsin. Vücut kas kontrolünü de kaybetmeye başlar. Beşinci gün zihin kapanıyor. Beyin bazı bölümlerini geçici olarak kapatabilir. Karar verme yeteneği sıfırlanır. Kafanda uğultular, çınlamalar başlar. Vücut artık alarmda değil, savaşta. Altıncı gün bağışıklık sistemin çöker. Enfeksiyonlara açık hale gelirsin. Vücut ısısı düşer veya sabitlenemez. Kalp ritmi düzensizleşir. Gözler bulanık görür. Konuşma iyice bozulur. Yedinci gün ölüm riski. Tıbbi olarak hayatta kalmak hala mümkün ama hayati risk çok yüksek. Uyku yoksunluğu psikoza dönüşür. Beyin kapanmaya başlar. Kalıcı hasarlar bırakabilir. Uykusuzluk bir güç gösterisi değil, vücut için tehlikeli bir işkencedir. Hayatta kalmak istiyorsan uyumana bakacaksın dostum.